TABİMER Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Merkezi. TABİMER Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Merkezi iki bin on dokuz yılında Türkiye'de tıbbi ve aromatik bitkiler üretmek amacıyla altı girişimci tarafından kurulmuştur. Doktor ve eczacılardan oluşan grup, bilime ve teknolojiye dayanarak Türkiye'nin ihtiyacı olan yüksek katma değere sahip farmakope kalitesinde tıbbi ürünler üretmek amacındadır. TABİMER, her çeşit tıbbi, aromatik bitki tohumları ve fidelerinin üretimiyle elde edilen yüksek kaliteli drogların yurt içi ve yurt dışında pazarlanması amaçlanmaktadır. TABİMER tamamen doğal şartlarda yetiştirilmiş organik ürünlerin insanlığa sunulması hedefiyle üretim ve eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Hipokrat'ın yedikleriniz ilacınız, ilacınız yedikleriniz olsun sözü Tabimer'in kuruluş felsefesi olmuştur. TABİMER Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Merkezi. Tabimer nokta com.